Herkese iyi akşamlar. Bugün Bissell'in görmüş olduğunuz marka modeli halı yıkama makinesinin tanıtımını yapacağız. Kutu açılımını, içerisinde hangi parçalar olduğunu ve kullanımını sizlere tanıtmaya çalışacağız. Evet, sizlerle makinenin parçalarını şu şekilde paylaşıyorum. İçerisinde iki adet halı yıkama şampuanı ya da halı yıkama deterjanı diyebileceğimiz iki adet solüsyon gönderiliyor. Bunlar bu görmüş olduğunuz parça ve şu koltuk, işte sandalye, daha çok böyle halı dışındaki eşyaları yıkayabileceğiniz aparat ve hortum kısmı bu. Bir de şöyle bir aparat var. Bu da ara başlık. Daha küçük yerlere girebilecek, daha detay yerleri temizleyebileceğiniz aparat da bu. Diğerini de şu şekilde göstereyim. Bunlar da su hazneleri. Birazdan daha detaylı şekilde bunları çekmiş olacağız. 3.7 litrelik bir kapasitesi var. Yine aynı şekilde kirli su haznesi içinde aparatlarımız bu şekilde. Evet, bu görmüş olduğunuz 3.7 litrelik temiz su tankı. 3.7 litre kapasitesi var. İçerisine koyduğunuz suyu belli bir sıcaklığa kadar kendisi de ısıtıyor. Şu görmüş olduğunuz water yazan yerde suyu buraya kadar dolduruyorsunuz ve üst taraftaki formüle yazan yerde de o seviyeye kadar da deterjan eklemiş oluyorsunuz. Yani water seviyesine kadar su ekleniyor. Daha sonra şu üst kısma kadar da siz koyduğunuz deterjanla tamamlamış oluyorsunuz. Bissell marka halı yıkama makinemizin açma tuşu. Şurada gördüğünüz tuş. Şurada bir fren sistemi var. Bu fren sisteminde üst tarafı geriye doğru çekip güç uygulayarak halıdaki suyu emmesini sağlıyor. Üst tarafta gördüğünüz 3.7 litrelik kapasitesi, alt tarafta da kirli su tankı var. Birazdan bu görmüş olduğunuz halıyı yıkayacağız. Çok lekeli bir halımız yok ama yine de detayları sizinle paylaşalım.
Az önce bahsetmiş olduğum bir fren sistemi var. Bu fren sistemini açıp kapattığınızda bu şekilde görmüş olduğunuz gibi makine ileriye geriye doğru rahat bir şekilde hareket etmiş oluyor. Bu da halının üzerindeki suyu çekmenizi, doğru kuvvet uygulamanızı yardımcı olmuş oluyor. Şimdi fren sistemini aşağı indirdiğinizde makine bu şekilde geriye doğru yatabiliyor ve yukarıya doğru hafif ittirdiğinizde de küçük bir tık sesiyle tekrar yerine oturduğunu görmüş oluyorsunuz. Şöyle 3 aşamalı temizliği var. Max Clean, Deep Clean ve Express Clean şeklinde. Express Clean seçeneğinde yıkadıktan bir saat sonrasında kuruyabilecek bir ıslaklıkta kalmış oluyor. En detaylı temizliği Max Clean bölümünde yapmış oluyorsunuz. Deep Clean'de ikisinin daha ortası bir temizlik seçeneği. Şu önde görmüş olduğunuz yer koltuk, sandalye ve benzeri gibi eşyaları yıkamak için başlığın takıldığı bölüm. Burası açıkken ve kapalıyken halı yıkama modu değişmiş oluyor. Birazdan yıkarken bunu da göstermiş olacağım.
Tetik kısmına bastığımızda makine su veriyor. Bu kapak açık olduğunda suyla birlikte önde görünen fırçalar halıyı fırçalıyor. Kapağı kapattığımızda ise halıda bulunan kirli suyu makine kirli su tankına çekmektedir.